Türkiye'de yükseköğretime kayıtlı öğrenciler için Avrupa Birliği Bursları Projesi ile geleceğe güçlü bir adım atın. üç yıl sürecek olan Avrupa Birliği destekli burs projesi, Türkiye'de yükseköğretime kayıtlı geçici koruma altındaki Suriyeliler, uluslararası koruma statüsüne sahip kişiler ve Türkiye vatandaşları için öncelikli olarak eğitime erişimi arttırmayı hedeflemektedir. Misyonumuz, eğitime erişimi kolaylaştırmanın beraberinde beceri geliştirme yoluyla toplumsal uyumu desteklemek ve istihdam süreçlerini kolaylaştırmaktır. Bu sebeple burs sağlamanın yanı sıra istihdama yönelik yeteneklerin geliştirilmesi ve toplumsal uyum odaklı birçok etkinlikle bursiyerlerimizi desteklemekteyiz. Konsorsiyum üyeleri Ankara Üniversitesi, Hasan Kalyoncu Üniversitesi, Marmara Belediyeler Birliği, Uluslararası Göç Politikaları Geliştirme Merkezi I C M P D, Ankara Üniversitesi, Ankara, Kayseri, Eskişehir, Konya, Trabzon, Karabük, Samsun, İzmir, Erzurum, Adana, Mersin ve Hatay illerinde Hasan Kalyoncu Üniversitesi, Gaziantep, Elazığ, Kilis, Şanlıurfa, Malatya, Kahramanmaraş, Diyarbakır, Mardin ve Van illerinde, Marmara Belediyeler Birliği ise İstanbul ve Bursa illerinde üniversiteye kayıtlı öğrencilere bursların iletilmesinden sorumludur. Avrupa Birliği Bursları Projesi kapsamında cep harçlığı ve okul harcı olmak üzere iki burs türü bulunmaktadır. Burs almaya hak kazanan öğrencilere akademik yıl başına lisans düzeyinde üç yüz altmış euro, lisansüstü ve doktora düzeyinde beş yüz kırk euro cep harçlığı veya beş yüz euroya kadar okul harcı desteği sunulmaktadır. Avrupa Birliği Bursları Programı, akademik başarısı yüksek, gelir durumu kısıtlı öğrencileri ve kadın, engelli, ebeveynlerinden birini veya ikisini de kaybetmiş, deprem mağduru veya şehit gazi çocuğu öğrencileri önceliklendirmektedir. Başvurmak veya daha detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Avrupa Birliği Bursları Projesi sayesinde eğitiminizi destekleme, toplumsal uyuma katkı sağlama ve profesyonel hayatta ilerlemenin kapılarını aralama fırsatını yakalayın.